Alanya, Selçuklu sultanları için cennete açılan bir kapıydı.
Burası Ehmedek Kalesi diye geçiyor. Kuzeyden, karadan gelen saldırıları önlemek amacıyla yapılmış bir, inşa edilmiş bir yapı.
Anadolu'da sekizgen planda yapılmış böyle bir sur yapısı yok başka.
Elimde şu an Alanya Beyliği parası var.
Çok güzel belli oldu bak. Saç, yüz, burun.
Elinde haç var.
Bakın elinde haç tutuyor. Merhaba, şu anda Alanya İç Kalesi'ndeyiz. Alanya tarihi dönemde bu iç kalenin olduğu dağın yamaçlarına kurulmuş. Akdeniz'in ortasına yarımada şeklinde uzanan bir kale ve bu yarımadanın aslında ana karayla olan bağlantısı da tam bilinmiyor. Piri Reis'in bu Kitab-ı Bahriyesi'nde bir Alanya minyatürü var. Bu minyatürün kalenin karayla olan bağlantı kısmı minyatürde bir deniz veya ırmak gibi gösterilmiş. Dolayısıyla tarihi dönemlerde buranın bir ada gibi olabileceğini de düşünmek gerekiyor. Nitekim biz o bölgede yaptığımız bazı sondajlarda mil bulduk ve 1950'lere ait haritalarda da denizin Damlataş Mağarası'nın önüne kadar geldiğini görüyoruz. Bu da bizim bu iddiamızı destekliyor. Kalenin bilinen en eski ismi Korakesyon. Korakesyon, Koraks da bu karga anlamına gelen bir kelime. Tam olarak etimolojisi bilinmiyor. Coğrafi olarak yüksek bir kale dedik ve Akdeniz'in ortasına doğru uzanan bu kale Akdeniz'de aslında korunaklı bir liman oluşturuyor. Yalçın Kayalığından dolayı savunması son derece kolay ve güçlü bir kale. Sualtı arkeolojisine yönelik yapılan çalışmalarda Alanya Kalesi'nin çevresinde eski Tunç Çağı batıkları ve bunlara ilişkin gemi çapaları çıktı. Bunun anlamı şu, Demek ki Alanya ve çevresi eski Tunç çağında bir ticaret merkezi. Nereden geliyordu bu ticaret? İki yerden, Mısır'dan ve Filistin'den, Filistin coğrafyasından geliyordu. Yani yaklaşık olarak milattan önce 2. binler dönemi. 2. binden sonra ise aşağı yukarı tarihi dönemlere kadar, yani yazılı kayıtların olduğu dönemlere gelene kadar biz bu bölge hakkında çok fazla bir bilgimiz yok. Kalenin olduğu bu alandaki en erken tarihli bulgular ve bilgiler ise arkeolojik olarak Helenistik döneme dayanıyor. Dolayısıyla Helenistik dönem öncesinde bizim bu alana ilişkin maalesef sadece denizde ele geçirdiğimiz eski Tunç Çağı batıkları dışında bir bilgimiz söz konusu değil. Günaydın arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyoruz Sercan şimdi burada?
Hocam bu yolun açma çalışmalarına devam ediyoruz. Bayağı bir toprak birikmişti. Şu anda onları attırıyoruz sadece.
Tamam.
Toprak bayağı bir yükselmişti. Bir iki metreye yakın yükselti oldu.
Bu akıntıyla yukarıdan gelen toprak değil mi?
Aha, evet. Biraz tehlike arz ettiği için kademeli kazıya geçtik.
Aha. Tamam, iyi yapmış.
Güneye doğru yöneldik. Yol da zaten o tarafa doğru gidiyor.
Evet, aslında bizim yamaç kazılarının en tehlikeli kısmı bu. Yani burada külçe katmanı yok ama oradaki toprak tabakasını birden alsak aşağıya doğru gelir. En doğru yöntem bu şekilde kademeli kazmak.
Burası toprak kaplıydı. Yolu ortaya çıkardık. Evi sadece bir yere ulaşılıyor. Genelde sokak yolu değil. Ama yine de aynı sokaklarda kullanılan teknikle yapmışlar bunları da.
Evet. Basamaklı değil mi bunlar?
Basamak.
Basamaklı yollar.
Rıht yüksekliği çok düşük. Fazla yüksek değil.
Hı hı.
Ama basamaklar biraz geniş.
Harç var mı bunların arasında?
Yok hocam.
Harç yok.
Harç yok.
Herhalde bu bir eve çıkıyor. Evin iç ulaşımını sağlıyor değil mi? Şurada muhtemelen.
Hocam bu basamakları kazdıktan sonra şu arada bir mekan vardı. Kare. Buranın girişi olabilir muhtemelen. Buranın kazısını yaptık. Şurası tehlike arz ettiği için fazla ilerlemedik. Önce bir yukarıdan kazmamız lazım. Burayı Aha, evet, taşları doldurmuşlar.
Yine maldan yapmak için doldurulan yerlerden birisi.
Bir içten kazmamız lazım daha sonraki süreçte.
Burada kapının bir şeyi çıkmış, kenar duvar.
Evet.
Bu da yine aynı şekilde burada da varmış ama burası yıkılmış.
Sınır.
Bizim buradaki çalışmalar tamamlanınca şey yapmamız lazım. Duvar örgüsünü tamamlayıp buraya bağlamamız gerekiyor.
Tamam hocam. Karşıyı da tamamlayalım hocam.
Burayı da tamamlamamız gerekiyor. Yoksa bunlar yıkılır. Burası tamam o zaman.
Tamam.
Aşağıya doğru diğer tarafa bakalım.
Yola doğru bakalım hocam isterseniz.
Roma tarih kaynaklarında kent ve çevresinde özellikle milattan önce de var, milattan sonra 1. yüzyılda da devam ediyor. Korsanlar mevcut. Dolayısıyla bu korsanların bu bölgede deniz ticaretini olumsuz etkilemesi sebebiyle Roma Senatosu bir karar alıyor ve bu bölgeye bir askeri birlik gönderiyor. Bu deniz gücünün başında da ünlü senatör ve aynı zamanda devlet adamı Pompeius Magnus var. Ve Pompeius Magnus Roma kaynaklarında Alanya Kalesi'nin açıklarında bir yerde deniz savaşı meydana geldiğini ve korsanları yenilgiye uğrattığını anlatıyor. Bu bizim sarnıç açıklığının olduğu yer. Burayı da şey yaptık, burayı da duvarını ördürmemiz yıkılır.
Hı hı. Evet, burası da hocam yıkılmıştı.
Aha.
O yıkıntıları kaldırdık. Daha düzgün yapmak için. Taşlarını da ayırdık hocam. Onları tekrar bir onaracağız. Aynı teknikle.
Muhtemelen burası da sarnıcın suyunun sağlayan kanal kısmı.
Evet.
Değil mi?
Evet, burayı bir kanal şeklinde yapmışlar.
Bu şekilde bir kanal yapıp sarnıca yönlendiriyor. Muhtemelen de burada bir yerde sarnıcın ağzını bizim bulmamız lazım.
Muhtemelen hocam.
Ve suyu sarnıcın içerisine dolduran bir sistem. Ama biz onu açığa çıkartalım, bulalım, sarnıcı çalışır hale getirelim.
Evet hocam, duvarlarını tamir ettirdikten sonra onlara bakarız.
Alanya Kalesi'nin kuzey kısmında bulunuyoruz şu anda. Burası Ehmedek Kalesi diye geçiyor. Kuzeyden, karadan gelen saldırıları önlemek amacıyla yapılmış bir, inşa edilmiş bir yapı. Ehmedek Kalesi şu anda burası. Üçgen burç ve diğer kulelerden oluşan bir yapı. Savunma amacıyla yapılmış yani burası. Kazı çalışmalarımız devam ediyor. Burada bu sene çeşitli buluntular çıktı. Kulelerin içerisinde çalışmalar yaptık. Sarnıcımız çıktı. Birçok buluntu çıktı. Bu şekilde elek yaparak da eserleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Kaybolmamasını önlüyoruz. Bu şekilde çalışmalar devam ediyor. Üçgen Burç'ta 2017 yılında bir çalışmamız oldu ve daha sonrasında çalışmalar oldu. Orada da savunma amacıyla yapıldığının kanıtı aslında orada biraz daha yoğun şekilde hissediliyor. Çeşitli silah parçaları çıktı, gülle parçaları çıktı, ok uçları, mızrak uçları, çok çeşitli böyle savunma amacıyla kullanılmış arkeolojik verilere fazlasıyla ulaştık orada.
Özellikle 6. yüzyıl sonrasında bölgede ciddi bir imar çalışmasının olduğunu biliyoruz. Şu an arkamda gördüğünüz bu kilisenin ilk inşasının bu dönemden 6 veya 7. yüzyıldan yapıldığını biz biliyoruz. Bu kilisenin ismi bilinmiyor ama kendi öngörülerimiz St. George olabilir, kuvvetle muhtemel. İlk yapılan kilise bu Suriye tipi dediğimiz kiliseler var. 3 nefli yapılmış olan kiliseler, 3 sahanlı imiş. Ama bu kilise daha sonraki süreç içerisinde yıkılıyor. Sahınlar ortadan kalkıyor. Sonra bu bölgede en önemli imar faaliyeti Bizans döneminde ikinci imar faaliyeti 11. yüzyılda başlıyor. 11 ve 12. yüzyılda. 12. yüzyılda da yeniden bu gördüğünüz şekliyle inşa ediliyor. Yani şu anki gördüğümüz kilise 12. yüzyıla tarihlendiriliyor. Selçuklu kaynakları Alanya'nın fethini ayrıntılı anlatırlar. İbn Bibi, Keykubat'ın bu kenti fethetmeye karar vermesinin akabinde kenti kuşattığını, hem karadan hem denizden kuşattığını biz öğreniyoruz. Kuşatma uzun sürmüyor. O dönemde kentin başında bulunan kişinin ismi Kirfart. Kirfart, Selçuklu ordusunu görünce aman dileyip teslim oluyor. Selçuklu sadece sur yapmamış. Selçuklu biliyorsunuz medreseler, hanlar, ticaret yapıları yapıyor. Çünkü siyasetnamede şunu söyler. Bir ülkenin kalkınması iki şeye bağlanır siyasetnameye göre. Selçuklu sultanlar da bunu okuyor. Nedir bu? Eğitim ve ekonomi. Eğitim için medreseler, ekonomi için de ticaret ve üretim yerleri yapıyorlar. Alanya, Selçuklu sultanları için cennete açılan bir kapıydı. Burada gördüğümüz saray, Selçuklu Sultanı'nın ikamet ettiği saray. Kirfart'ın cariyelerinden birisi Hunat Hatun, Alaaddin Keykubat'la burada tanışıyor ve bir süre sonra da evleniyor. Alaaddin Keykubat'ın ilk eşidir Hunat Hatun. Keykubat'ın ölümünden sonra 2. Gıyasettin Keyhüsrev'in bu sarayı kullandığını biz biliyoruz ve her gelen sultan da sarayda kendince dekoratif işler yapmış, süslemeler yapmış. Biz burada her dönemin çinisini buluyoruz sarayın duvarlarında. Yani bugün de öyledir. Mesela bir kişi ev aldığı zaman ne yapar? Hemen banyosunu, tuvaletini değiştirir, boyatır, elini yüzünü düzeltir. O dönemde de öyle. Önce burası muhtemelen Kirfart'ın sarayıydı. Sonrasında Keykubat kendine göre dekore ettirdi, yaptırdı. Sonra Keyhüsrev aynı şekilde. Sonra 3. Gıyasettin Keyhüsrev. Dolayısıyla bütün bu izleri görüyoruz.
Örneğin bu alan, içinde bulunduğumuz bu alan tamamen toprak altındaydı. Sadece sur duvarının üzerindeki izlere bakacak olursanız burada bir tonoz izi var. Arka tarafta da bir tonoz izi var. Burada bir mekan olduğunu düşündük ve kısa bir çalışma yaptık ilk etapta ve bu çalışmanın sonucunda 4 yıl kadar süren kazı çalışmalarının sonucunda burada bir hamam açığa çıkarttık ve son derece nitelikli çini buluntuları bu hamamın külhan kısmından ele geçti. Bizim limandaki Kızılkule, Halepli bir mimar tarafından yapılıyor ve sekizgen planlıdır. Anadolu'da sekizgen planda yapılmış böyle bir sur yapısı yok başka o dönem. Bu açıdan son derece önemli. Yine aynı şekilde tersane çok önemli bizim için. Selçuklu döneminin Anadolu'daki ilk tersanesidir. Bir diğeri de Karadeniz'de, Sinop'ta yapıyor Selçuklular. Ama Akdeniz'de bugün kalan, Orta Çağ'dan kalan bununla eşdeğer tarihte, en eskisi bu da, bununla eşdeğer tarihte bir ya da iki tersane var. Biz elimizdekinin kıymetini bu açıdan hani biliyoruz, orada tersane var da tersane deyip geçiyoruz ama bu Akdeniz'de bir ya da iki tane kalan tarihi tersaneden birisi olduğunu maalesef pek gösteremiyoruz. Bu açıdan son derece önemli. Osmanlı döneminde burayı önemli kılan olay Kıbrıs'ın fethidir. Kıbrıs'ın fethi sırasında burası ileri askeri üs olarak kullanılıyor ve Osmanlı donanması buraya geliyor birkaç sefer ve bu esnada da Kanuni Sultan Süleyman döneminde bir imar çalışması daha kentte gerçekleştiriliyor. Nedir bu imar çalışması derseniz bedesten yapılıyor. Selçuklu dönemine ait olan cami harap bir halde, bu caminin yerine bugünkü Süleymaniye Camii dediğimiz o büyük kubbeli yapı inşa ediliyor. Arasta inşa ediliyor ve böylelikle tekrardan kent ihtişamlı bir hale getiriliyor. Ancak bir yüzyıl sonra yaşanan bir deprem neticesinde kent ve inşa edilen bu Osmanlı yapıları bir daha kullanılmıyor.
Evet, bu bizim hatıl, dikey hatıllar.
Evet.
Bir de bunların yatay hatılları var.
Evet.
Ve normalde Alanya'daki yapıların hemen hemen hepsi nem ve rutubet sebebiyle bozuluyor. Ama bu niye böyle kalmış Sercan?
Burayı daha yeni gün yüzüne çıkardık hocam. Toprak kaplıydı.
Toprak altında olduğu için toprak bunu korumuş.
Evet. Evet.
Yani evet.
Zaten terk edilince kısa bir süre sonra burayı kapattıkları için hemen korumaya alınmış.
Hı. Tabii.
Ama yine de çürümüş büyük ölçüde.
Şimdi bu bizim için önemli aslında. Bunu numune almamız lazım. Elimizi dokunmadan. Ahşap neden önemli? Bir defa dendrokronolojik olarak yaşı tayin edilebiliyor. İkincisi, dünya iklim tarihi hakkında bunlar çok önemli veriler sunuyor. O açıdan bizim bunlara özel önem göstermemiz gerekiyor. Kazılarımızın diğer bir ayağı ise liman çevresinde yapıldı. Öncelikle burada bir su altı araştırması gerçekleştirdik. Su altında bir yapının varlığı tespit edildi. Yine bu bölgede erken dönemlere kadar uzanan seramikler bulundu. Aynı zamanda limanda içerideki kısımda bir çalışmamız oldu. Orada da kazamat yapıları olduğunu düşündüğümüz mekanları açığa çıkarttık. Bir diğer çalışma alanımız ise hendek kısmında, surların hendek kısmında oldu. Buradaki çalışmalar halen devam ediyor. Bu sene de henüz başlamadık ama devam edecek. Selçuklu döneminin kuşatmasından kalan gülleler in situ halinde, yani o kuşatmada atılan gülle in situ halinde yerinde tespit ettik. Çünkü kaynaklar bunları anlatıyor, mancınıkların kurulduğunu. Dolayısıyla bu önemli. Ama ben en önemli keşiflerden birisinin surların üzerindeki boyamalar olduğunu düşünüyorum. Bir diğer çalışma alanımız bizim deniz kenarında surların altındaki gizli geçitte oldu ve bu çalışmalar halen devam ediyor. 2020 yılında o gizli geçidi tespit ettik. Orta Çağ kalelerinde surun dışına çıkmak için yapılan özel geçitler var. Şu anda aşağı yukarı bir 60-70 metre kadar tünelde ilerledik. Orada da yine önemli buluntular ele geçti. Yine bu sezonda çalışmaya devam edeceğiz.
Bura Alanya Kalesi'nin iç kale bölgesi. Burada restorasyon, konservasyon işlemlerini yapıyoruz. Kazıda bulunan uzman ekip arkadaşlarımız tarafından kazıda çıkan eserler konservasyon alanına geliyor. Biz de burada ilk olarak eserlerin kayıtlarını yapıyoruz. Bu kayıtlar genelde her esere bir numara veriyoruz. Buluntu yerleri ve buluntu tarihlerini yazıyoruz. Seramik, lüle, porselen gibi eserlerin yüzeyinde oluşan toprak tabakalarını fırça ve su yardımıyla temizliyoruz. Burada mekanik temizlik işlemi yapıyoruz. Daha sonra metal ve bronz eserlerde ise daha çok mekanik ve kimyasal temizlikler farklılık gösterebiliyor. Çünkü metalin, bronz, gümüş gibi eserlerin malzemeleri farklı olduğu için uyguladığımız teknikler de değişmekte. Yaptığımız konservasyon işlemlerini detaylı bir şekilde rapor şeklinde yazarak günü sonlandırmış oluyoruz.
Alanya Kalesi'ndeyiz. Kazı alanlarından gelen sikkeler konservasyon ve restorasyon işlemlerinden geçiyor. Ardından yani bu süreçte temizlenip okumaları için ben yardımcı oluyorum burada. Buradaki dönem sikkeleri Helenistik dönem, Roma, Bizans, Selçuklu, ardından Osmanlı, Karamanoğlu, Memlüklü şeklinde ilerliyor. Selçuklu tipleri yoğunluklu olmakla birlikte gayri İslami dediğimiz Roma, Bizans, Helenistik sikkeler de var. Şimdi bu Selçuklu sikkesi ve Alaaddin Keykubat dönemi bir sikkesi. Bu sikkenin önemi halifenin kendisi 9 ay 14 gün hüküm sürüyor. Nadir sikkelerden biridir. Bronz olması nadirliğini biraz azaltabilir ama altın sikkeleri özellikle bu halife dönemi ve Alaaddin Keykubat'a ait olması sikkelerin ender olduğunu söylüyor. Bu sikkemizde de Sultanül Muazzam Keykubat bin Keyhüsrev yazmakta. Diğer tarafında da Zahir bi Emrillah yazıyor. İmam kısmı yazmıyor. Bu sikkemiz önemli. Yani Alanya tarihi için ve Alanya'da basılan sikkeler açısından Alaaddin Keykubat'ın sikkeleri ve Alanya Beyliği sikkeleri paraları bu açıdan önemli. Elimde şu an Alanya Beyliği parası var. Ve bu paranın bir yüzünde kelime-i tevhid var. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Hemen alt kısmında da Duribe Alanya yazıyor. Yani Alanya'da darp edildi diye.
Evet, bayağı ortaya çıkmış.
Evet hocam, bitirdik sayılır burayı.
Aha. Burası anlaşılan o ki asıl giriş burası yani şey basamaklı.
Evet, ince temizliği kaldı hocam.
Evet. Hı hı. Apsis değil mi? Apsisin önünde bir tane böyle bir şey var.
Evet hocam.
Kademelenme var. Ya bunlar da ilginç. Yani bakın şimdi bu bir şapel, tam doğu cephesi, doğu yönünde ana duvar örgüsü, onun üzerinde bir harçlı sıva, sonra bir başka harçlı sıva, ikinci, bakın geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Şimdi bu birinci. Bir de herhangi bir şey şu anda görmüyoruz. Yani boya yok. Ama ikinci tabakanın üzerinde bir takım boya izleri var. Hatta şurada hafif de bir rölyef var. Bak burada da bir rölyef var. Sonra bunun üzerine üçüncü tabaka yapılmış. Üçüncü tabaka da dikkat ederseniz hafifçe böyle çizgiler var, grafitiler. Ama bunlar tahrip olmuş. Tabii bugün tam okuyamıyoruz. Şimdi bunun sebebi de kuvvetle muhtemel bu yapı daha sonra dönüştürülmüş. Yani bir şapelden mescide dönüşme olmalı. Mescide dönüştürüldüyse o zaman bir de mihrap olması gerekiyor. Hemen güney cepheye bakıyoruz. Güneydoğu'da bak burada mihrabı görüyoruz. Yani şu alanı tırtıklanmış. Yine burada da bir fresko varmış. Onun üzerine böyle sıvayarak kapatmışlar ve bizim mihrap nişini buraya yerleştirmişler. Hatta bunu yaparken de işte imamın namaz kıldığı yerde, başının geleceği yer kısmını da oymuşlar. Yani aslında evet özgün olarak şu seviyenin de değil mi?
Şekilleri bozmuşlar hocam. Evet.
Dolgulu olması gerekiyor.
Tam iş yapamadıkları için de biraz taşkın yapmışlar sıvayı bordürünü.
Evet. Bak figürler ortaya çıkıyor yavaş yavaş, değil mi?
Grekçe harflerdeki ortaya çıkıyor şurada.
Yani evet bak burada harfler var. Grek harfleri çok net belirgin. Aa bak şey çok güzel belli oldu. Bak saç, yüz, burun, evet yazılar devam ediyor.
Sakal figürler.
Ama şurada bir hale var. Dolayısıyla bu dini bir figür, çok net. Aynı şekilde burada da öyle, dini bir figür. Ne yazık ki gözleri oyulmuş ama bir tarafta kaş duruyor. Şu bakın elinde haç tutuyor.
Elinde haç var hocam orada.
Yani şimdi bu bölgede Aziz Nikolaos önemli, saygı duyulan birisi. Belki de Aziz Nikolaos, onu da bilemiyoruz.
Bizim kıyafet detayları da biraz belirgin hocam burada.
Evet, kıyafet detayları çok net gözüküyor.
Şu anda Tophane Mahallesi'nde kazı yapıyoruz. Alanya Kalesi Kazı Başkanlığı olarak. Tophane Mahallesi biraz dış surlarda kalıyor. Dış kale olarak belirtilen kısım. Burası liman bölgesinin hemen üstündeki Rumların oturduğu bir mahalle. 1922'de mübadeleyle burası boşalıyor burası. Terk ediliyor. Terk edildikten sonra yerel halk tarafından gerek tarla gerek başka amaçlarla kullanılıp terk ediliyor burası. Şu anda da o mahallede bulunan ve mescide çevrilmiş bir kilisenin içindeyiz. Buradaki çalışmalarımızda aşağıda bir sarnıç var. Oradan başladık onun çevresinden. Yakınında hemen bir patika yol vardı. Bu yol taş kaplama.
Bu yolu açığa çıkartarak çalışmalarımıza başladık. İlk etapta bu yolu ortaya çıkardıktan sonra sarnıcın çevresini açtık. Sarnıç yıkılmıştı. Bazı yerlerde taşları zarar görmüştü. Bu zarar gören taşları kuru duvar tekniğiyle şimdilik onardık. Ama ilerleyen süreçte bunu içini sıvayla dolduracağız, daha sağlamlaştıracağız, kullanıma açacağız bunu. Buraya ulaşan yol zikzak çizerek geliyor sarnıcın oradan. İlk kısmı bitirdik sayılır büyük ölçüde. Ardından burayı tamamlayacağız. İlerleyen süreçte de buranın restorasyonu tamamlanacak.